YDS Yol Kılavuzu kitabımızın 33 başlığından ikincisi fiil harficer kullanım bilgisini ölçen sorular. YDS ve YÖKDİL gibi sınavlarda bu başlıktan YDT de dahil buna YKS 3 ile 5 arası soru çıkmaktadır. Bunun için binlerce fiil harficer ezberlemenize gerek yok. Sizin için bu kitapta en yaygın olarak kullanılan fiil harficerleri derledik ve onlarla ilgili örnek cümleler verdik, anlamlarını verdik. Mesela ale ila, işte bir şey haline gelmek. Eb'ade an, uzaklaştırmak ve bununla ilgili bakın örnek bir cümle tercümesi. Mesela ecbara ala arkadaşlar önemli. Mecbur bırakmak ve bununla ilgili bakın örnek bir cümle tercümesi verilmiş. Ucriye ala ya da havle üzerinde yapılan şeklinde örnek cümle tercümesi Türkçesi. Essara ala fiile kullanılır. En yaygın olarak kullanılan fiil harficerler burada sizler için derledik değerli arkadaşlar. İhtace ila, ihtefele bi, ihtecce ala mesela ihteva ala, ehaze bi şeklinde ve bunlarla ilgili de sorular var arkadaşlar. Fiil harficer konusunda 3 ile 5 arası sınavlarda soru çıkıyor. Bununla ilgili soru yapmak isteyen arkadaşlarımıza kesinlikle tavsiye edeceğimiz bir kitap.